Arkadaşlar, öncelikle demin de ifade ettim, şimdi de söylüyorum. Asla umutsuz değiliz. Ne yaparsa yapsınlar bu haklı yürüyüş sonuna kadar devam edecek. Görüyorsunuz işte yapılan bu haksızlık nedeniyle bütün Trabzon, herkes siyasi kimliğini bir tarafa bırakarak yapılan bu haksızlığı protesto etmek niyetiyle Ekrem İmamoğlu'na ve millet iradesine sahip çıkmak düşüncesiyle buraya geldi. Burada her partiden, her görüşten insan var. Trabzonlu dostlarımız, hemşerilerimiz var. Sadece buraya özgü değil, Türkiye'nin her yerinde bugün aynı tablo yaşanıyor. İnsanlar birleşti. Neyin karşısında? Zulmün karşısında birleşti. Haksızlığın karşısında birleşti. Bu çok kıymetlidir. Bu birliktelikten inanılmaz güzel sinerjiler, inanılmaz güzel işler doğacak. Ben Türkiye'mizin yarınları adına çok umutluyum. Evet, bedel ödeyeceğiz. Belki ben de tutuklanacağım. Belki ben de haksızlığa uğrayacağım. Ama zerrece korkmuyorum, umursamıyorum. Biz doğru bildiğimiz yolda milletimizin refahı için, mutluluğu için, huzuru için, Türkiye'nin güzel yarınları için canımızla, başımızla koşmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz.